Merhaba sevgili Koç burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere genel açılım yapacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen yükselen Ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilir. Şimdi arkadaşlar hemen öncelikle şu kartlarımıza başlayacağım. Daha sonra bunlara çingene kartlarından kartlar seçeceğim. Bakalım. Koç burcu genel, Koç burcu genel, Koç burcu genel. Dileyenler bu aşamaları ileri sarabilir. Koç burcu genel. Koç burcu genel. Koç burcu genel. Koç burcu genel. Evet sevgili Koç burçları, ilk kartınız evet e, hayalci kartı ve e, talihsizlik kartı. Şimdi şöyle söyleyebilirim. Hayalci ve talihsizlik bir araya gelince, şimdi biliyorsunuz hayalci inançta bir sıçrama diyor. Hayallerini takip etmek ve beklenmedik fırsatlar geliyor e, anlamına geliyor. Şimdi özellikle önümüzdeki günlerde bir talihsizlikten ötürü sevgili Koç burçları bir konuyla ilgili e, riski göze alarak sıfırdan yeniden başlama ihtiyacı hissedebilirsiniz. Hatta enerjisi hissedebilirsiniz. Yani kötünün içerisinde iyiyi bulmak, kötüden gelen kendi lehinize doğru bir nasıl söyleyebilirim, kazanç çıkarmak gibi bir durumun söz konusu olabilir. Ya da talihsizlik gibi görünen bir durum önümüzdeki günlerde sizin için çok büyük bir fırsat potansiyeli açıkçası içerisinde besliyor olabilir sevgili Koç burçları. Bu ta, örnek veriyorum, aniden Allah korusun hani işinizi kaybetmek, fakat bunun neticesinde hep bu zamana kadar istediğiniz hayalini kurduğunuz fakat bir şekilde cesaret edemediğiniz kendi işinizi kurma girişimi gibi. Bu sadece bir örnek arkadaşlar. Böyle bir sıfırdan başlamak, riski göze almak ve hayallerini takip etmek gibi bir enerjiniz olacak bu talihsizlik enerjisiyle birlikte.
İkinci kartlarımız neymiş? İmparator kartı ki organizasyon ve mantığı ve disiplini bize anlatır biliyorsunuz. Ve e, neymiş bu? He, iç geçirme kartı diyebiliriz. Şimdi iç geçirme nedir biliyorsunuz arkadaşlar? Ha şöyle olsaydı da böyle olacaktı. Neden böyle olmadı? İşte geçmiş günler ne güzeldi. Şu ilişkim şöyle olsaydı ya da şu isteğim şöyle olsaydı çok daha mutlu olurdum gibi gibi. Böyle bir hayıflanma, bir iç geçirme enerjisi. Bak bu hayıflandığınız, içinize belki de oturmuş, dert ettiğiniz, e, belki de bu zamana kadar konuyla ilgili daha kontrolcü ve organize bir şekilde hareket etmeyi, duygularınıza çok fazla kendinizi kaptırıp kaptırmamak konusunda böyle bir gitgeller yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Fakat buradan imparator enerjisinin daha baskın olacağını açıkçası söyleyebilirim. Yani bir şekilde bu tırnak içerisinde söylüyorum, küçük üzüntü vesaire neyse bunu baskılamayı, kontrol altına almayı, artık belki de geçmişe e, takılıp kalmamayı, hayıflanmamayı en azından bir şekilde biraz daha başarabilecek gibi gözüküyorsunuz. Bu konuyla ilgili liderliği ele almanızla, kontrolü ele almanızla birlikte sevgili Koç burçları. Üçüncü kartlarımız Keşiş kartı ki sessizce meditasyon yaparak zaman geçirme kartıdır. Ruhsal öğreti ve kendini keşfetme kartıdır ki çok böyle nasıl söyleyebilirim biraz alakalı bir kartla, yani evet oldurulabilecek bir kartla yan yana gelmiş bekleme kartı ile birlikte arkadaşlar. Şimdi bir konuyla ilgili, bununla ilgili bir kart seçeceğim, neyle ilgili olduğunu merak ettim. Bir bekleyişiniz var ve bu bekleyişi yaparken de aynı zamanda kendi iç dünyanızda e, yolunuzu bulmaya çalışıyorsunuz. Şimdi bu sizin yolunuzu gözleyen biri olabilir. Siz bir, bir konu hakkında karar vermeye çalışırken, yolunuzu bulmaya çalışırken ve sessiz bir süreçten geçerken karşı tarafa karşı yolunuzu bekleyen biri olabileceği gibi kendiniz de bir konuyla ilgili bir bekleyiş sürecinde olabilirsiniz ve bu bekleyiş sürecini e, olabildiğince dediğim gibi yine kendi iç dünyanızda doğru yolu bularak, bulmaya çalışarak, aydınlanma yaşamaya çalışarak geçirmeye çalışabilirsiniz. Ben bunlara bir kart seçeceğim. Keşiş ve bekleyiş. Keşiş ve bekleyiş. Evet. Bir e, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Karşılıklı yaşanabilir diye düşünüyorum bu durum. Herhangi bir kurum olabilir, kişi olabilir vesaire. Bir bekleyiş enerjisi, bir sessizlik enerjisi, kendi yolunu bulmaya çalışma enerjisi ve bütün bunlarla birlikte Bir yol ayrımında olmak ve karar verme süreci önümüzdeki günlerde hayatınızda etkili olacak. Dediğim gibi kendiniz bir şeyi beklerken kendi meditasyon sürecini alıp bu konuyla ilgili karar verme sürecine kendinizi sokabileceğiniz gibi, siz bir şeyle ilgili bir bekleme ve yolunuzu bulma sürecindeyken daha doğrusu birini, biri yolunuzu gözlüyor olabilir ve sizinle ilgili de e, bir karara varmaya çalışıyor olabilir önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Ama bu duygunun daha çok ben e, iki kişiyle iki kişinin arasında karşılıklı olarak yaşandığını düşünüyorum. Dördüncü kartlarımız Ateş Sekizlisi kartı ve Lord kartı arkadaşlar. Şimdi olaylar özellikle Lord diyebileceğimiz yüksek makamdaki bir kişi olabilir ya da yüksek enerjili, gözünüzde bir şekilde bir belli bir mertebeye oturttuğunuz bir kişi ya da durum ya da enerjiyle ilgili olabilir. Bu Lord neyi temsil ediyorsa. Ama güzel bir şey, ama asil bir şey, ama ulaşılmak istenen bir hedef ve e, klas bir hedef gibi düşünebilirsiniz bunu. Bu konuyla ilgili arkadaşlar önümüzdeki günlerde olayların hızla geliştiğine şahit olabilirsiniz. Örnek veriyorum, bu ulaşmak istediğiniz, tırnak içerisinde söylüyorum, o hep asil işti. Oradan size bir teklif gelmesi, hızlı bir etkileşime geçmeniz, arada hızlı bir haberleşme olması ve gecikmelerin e, bu zamana kadar bu Lord enerjisiyle ilgili yaşadığınız gecikmelerin son bulması ve olayların hızlı gelişmesi gibi bir durum söz konusu olabilir. Ben buna da bir kart seçeceğim. Ateş sekizlisi ve Lord. Lord. Evet, maddi konuda özellikle yaşanmış olan bir sıkıntıyla ilgili arkadaşlar. Dediğim gibi kiminiz için bir iş teklifi olabilir, kiminiz için bir yerden beklediğiniz, umutla beklediğiniz, bu Lord zenginliği de biliyorsunuz, parayı da temsil eder. Beklediğiniz, oradan gelecek olan bir parayı da temsil ediyor olabilir. Bununla ilgili hızlı ve ani gelişmeler ve iletişimler yaşayabilirsiniz. İkinci sıraya bakacak olursak, Hava Kralı kartı ve e, bakın bir önceki kartta da ne demiştik? Para vesaire söz konusu olabilir demiştim arkadaşlar. Para kartı. Şimdi Hava Kralı kartı nedir? Profesyonelliktir, diplomasidir, stratejik olarak hareket etmektir ve e, aklındakileri güvenle ifade eden, kendine güvenen bir insandır, profesyoneldir vesaire vesaire. Ve e, sonuçta zihinsel duyguları ve düşüncelerinde bir şekilde dengeye oturtmuş ve kontrol sahibi bir kişidir. Ve para kartı ile birlikte çıkmış arkadaşlar. Özellikle önümüzdeki günlerde parayla ilgili mevzularda olabildiğince stratejik, akıllıcı bir şekilde hareket edecek gibi gözüküyorsunuz sevgili Koç burçları. İyi bir yatırım yapmak manasında karşımıza çıkabilir. Yaptığınız yatırımların karşılığını e, akılcı bir şekilde ya da elinize geçen parayı e, akılcı bir şekilde bir yerde değerlendirmek manasında olabilir. Olabildiğince taktiksel bir şekilde bu para e, nasıl söyleyebilirim, durumunu, enerjisini kullanacak gibi gözüküyorsunuz.
Kimileriniz için de de buradaki hava kralı buradaki lordla aynı kişi olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi para sıkıntısından sizi kurtaracak bir etkileşim içerisinde olabilirsiniz. Bu lord yani hava kralı e, enerjisiyle, kişisiyle birlikte. Sondan bir önceki kartlarımız neymiş? Baş rahibe yani yüksek rahibe Azize kartıdır ki sezgileri bize anlatır arkadaşlar. Harekete geçmeden önce dikkatle, stratejik bir şekilde sezgilerimizin ve rüyalarımızın aracılığıyla da e, ne istediğimize net bir şekilde karar vermek, kendimize güvenmekle ilgili bir karttır ve sohbet kartı ile birlikte çıkmış. Şimdi bu dönem özellikle sohbet ortamlarında, arkadaş ortamlarında, girdiğiniz ortamlarda, sosyal ortamlarda arkadaşlar insanların iyi niyetleri ya da kötü niyetleriyle ilgili belli bir takım nasıl söyleyebilirim, güçlü enerjiler içerisinde olacaksınız. Girdiğim topluluklarda şu insanlar beni gerçekten seviyor, şu insanlar benim gerçekten kötülüğümü istiyor. Ya da şu kişiler eminim benim hakkımda arkamdan konuşuyorlar ya da eminim benim hakkımda iyiliğimi konuşuyorlar gibi. Bu kişiler, bu sosyal ortamlarla ilgili yüksek bir bilince ulaşacaksınız sevgili koç burçları. Yani adeta böyle bir bütün bunların, bunlardan sivrileceksiniz. Bütün bunların arasındaki iyi ya da kötü niyetleri e, görebileceksiniz. E, nasıl söyleyebilirim? Enerjileri oldukları gibi bir şekilde algılayabileceksiniz ve bunu kendi lehinize, bu gücünüzü bu insanlarla ilişkinizde kendi lehinize kullanabilecek gibi gözüküyorsunuz. Son kartlarımız Sevgililer kartı ve e, Consolation, yani şöyle söyleyebilirim arkadaşlar, bir aşk konusuyla, bir gönül meselesiyle ilgili Consolation kartı, yani e, teselli manasında çevirebileceğimiz bir karttır. Sevgililer de zaten yakın ilişkileri e, ve kart, bakın kararlarınızı dikkatle tartmayı, yani iyi seçim yapmayı bize anlatır Sevgililer kartı. Bu konuda birilerinin yardımına danışabilirsiniz önümüzdeki günlerde bir gönül meselesiyle ilgili. Şimdi bu genel açılım olduğu için tabii ki genel itibariyle bu gönül meselesini arkadaşlık, dostluk, akraba, sevgi ilişkisi, sevgi olarak aklınıza gelebilecek her türlü ilişki olarak tabii ki ele alıyoruz. Ama tabii ki bir kısmınız için de, belki de büyük bir çoğunluğunuz için arkadaşlar, bu gerçek manadaki bir partnerlik ilişkisiyle ilgili önümüzdeki günlerde bir teselli bulmanız, bir teselli aramanız, işte belki de birinden bir yardım talep etmeniz, ne yapmanız gerektiği konusunda bir yol yordam sorma durumunuz ve bunun aracılığıyla da kararlarını vermeniz, bu desteğin aracılığıyla kararlarınızı vermeniz O, de, tamam ya da devam şeklinde bakın. Çünkü bu kişi sizi teselli edecek arkadaşlar. Yani illa tamamen devam et değil. Hayır, devam etmesen bile şöyle şöyle hayat güzel gibi anlatabiliyor muyum? Ama olumlu ama olumsuz bir şekilde size destek çıkacak olan bir kişinin varlığı gözüküyor. Sevgililer kartıyla, teselli kartıyla birlikte. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.